Merhaba sevgili dostlarım. Yaso'nun Tarot Günlüğü kanalına hoş geldiniz. Ben Yasemin. Umarım çok iyisinizdir sevgili dostlarım. Bugün yine sizlerle özel bir açılım yapacağız. Aklınızdaki kişi sizden ne saklıyor bakacağız canlarım. Öncelikle zamansız bir zamana niyetle bu okumayı gerçekleştireceğim. Herhangi bir ilişki tipine niyet almıyorum. Küs, ayrı, dargın, devam eden üçlü ilişki, platonik ilişkiler herkes izleyebilir sevgili dostlarım. Siz lütfen bunlar kolektif bir okuma olduğu için sadece uyan kısımlarını alın. Uymayanları da değişip dönüşmesi için evrene gönderebilirsiniz canlarım. Bu arada kanalıma yeni gelen dostlarım hoş geldiniz. Önce burada, sonra burada hepinizin yeri hazır sevgili dostlarım. Ve bu kanalın gelirinin tamamı sokak canlarına gitmektedir. Bunun da bilgisini aktardıktan sonra okumamıza geçelim sevgili dostlarım. Zamansız bir zamana niyetle bu okumayı gerçekleştiriyorum. Kanal olmaya niyet ediyorum sevgili dostlarım. Aklınızdaki kişinin size karşı enerjisi nedir, buna bakmak istiyorum. İki tane kart geldi. <laughs> Bakar mısınız? Bilgi kartı geldi. Bir mevzu ile ilgili aydınlanma, olgun ve bilgece alınan kararlar, ruhsal büyüme ve olgunlaşma dedi. İkinci kartımızda şefkat geldi. Sevecen bir tavır, acıyarak veya koruyarak sevme durumu, anne şefkati. Yani bu insan sizinle ilgili bir konuda, yani siz ne kadar şefkatli, merhametli olduğunuz konusunda bir aydınlanma yaşamış. Peki sizin ona karşı enerjiniz de nedir? Bakalım canlarım. Hasret geldi. Özleyiş, iç çekme, çok isteyip arzuladığına kavuşamamaktan gelen üzüntü dedi. Siz de aklınızdaki kişiyi inanılmaz şekilde özlemişsiniz. Peki ortak enerjinizde ne var? Bakalım canlarım. Direnmek geldi. Karşı koymak, mücadele etmek, direnç göstermek, dayanmaya çalışmak dedi. Bakalım süreçleriniz nasıl olacak canlarım. Öncelikle aklınızdaki kişinin klasik olarak size karşı düşüncelerine bakacağız canlarım. Bu videoya ne zaman denk geldiyseniz o zaman bu enerjiler aktif olacak. Evrende zaman diye bir kavram yoktur sevgili dostlarım. Şimdi aklınızdaki kişinin siz bu videoya denk geldiğiniz anda aklınızdaki kişi sizinle ilgili neler düşünüyor, buna bakalım canlarım. Aklınızdaki kişinin sizinle ilgili neler düşünüyor? Aklınızdaki kişi sizinle ilgili neler düşünüyor dedik. <laughs> Direkt düşünme kartı geldi. Bakalım. Şu anda sizinle ilgili bir inziva sürecinde. Bu insanın size karşı bakalım. Bu insanın size karşı düşünceleri. Bakalım. Bir şeyleri düşünmeye başlamış aklınızdaki kişi. Peki ne düşünmüş?
Sevgili dostlarım, aklınızdaki kişi sizi ilişki içerisinde eli kolu bağlı, çaresiz halde bırakmış ve sizi kaybettiğini söylüyor. Aranızda resmi bir evrak var. Ne olduğunu bilmiyorum. Bu evrakla ilgili çok derin, detaylı bir düşünce var. Yani şu an küs, ayrı, dargın da olabilirsiniz. Tekrar sizinle iletişime geçmek için bir düşünme sürecinden de geçiyor olabilir aklınızdaki kişi. Yine aklınızdaki kişi bu ilişki içerisinde sizi çok masumane bir şekilde görmüş ve kafasında bir takım şeyleri bildiğiniz kafasıyla ilgili bir savaşı var bu insanın. Şayet aranızda bir yol mesafesi varsa bu yolu aşmakla ilgili bir karar alacak. Bununla ilgili de bir düşünce süreci var. Şunu söyleyeyim, bu insanla yine ilişkinizin seviyesi nedir bilemiyorum. Lakin şunu dedi, benim dedi dünyadaki işte ya da bu hayatımdaki en sıkı arkadaşım, benim yol göstericim, rehberim. Yani siz bu insanın hayatında alacağı kararlardan tutun da işte ne yiyeceğine, ne içeceğine, işte bir sonraki atıyorum hastalığında, sağlığında ya da her şeyinde siz bu insanın yanında olmuşsunuz. En büyük destekçi siz olmuşsunuz. Bunu söyledi. Ve şunu da söyledi. Kendisi sizin yanınızda. Şöyle söyleyeyim. Bunu imparator ya da imparatoriçe olarak alın. Yani bir insanın çıkabileceği en yüksek tahttır. Ve sizinle ilgili bir evlilik düşüncesi olduğunu, yani evlilikle ilgili yani evlenmek istediğine dair bir düşüncesinin olduğunu söyledi. Lakin şunu da söylüyor. Diyor ki bakın, aradaki farkı anlatmak için gösteriyorum. <laughs> Şimdi diyor ki sen diyor imparator ya da imparatoriçesin, ben ise bir ergen gibi davranıyorum dedi. Yani bu insanın şöyle bir şey var. Bunu siz ne kadar farkındasınız bilmiyorum ama sizi kendinden üstün görüyorsa ya da sizin ne kadar donanımlı bir insan olduğunuzun farkında bu insan sevgili dostlarım. Yani düşüncelerinde bunlar varmış. Peki kalbinde size dair neler var? Bakalım. Kalbinde, aklınızdaki kişinin kalbinde size dair neler var? Aklınızdaki kişinin kalbinde size dair neler var? Sevgili dostlarım, bu arada <laughs> ben biliyorsunuz haftaya Kıbrıs'a gideceğim. Böyle çok yoğun bir şeyim olacak. Sırf sizi böyle yalnız bırakmamak için, çünkü bekleyen birçok dostum var. Videoları biraz yükleyerek gideceğim. Hani sizi yalnız bırakmamak. Bunun da şeyini söyleyeyim size. Hani orada fırsatım olmayabilir, işte her şey istediğim gibi olmayabilir. Yani bunu da vicdan yaptığım için videoları yükleyeceğim. Her gün bir tane sizler için. Çünkü diyorum ya, evrende zaman diye bir kavram yoktur. O yüzden siz paylaştığım anda o enerjiyi aktif edersiniz canlarım. Aklınızdaki kişiyi düşünerek, niyet ederek izleyebilirsiniz. Şimdi Biraz <laughs> benim de gezmeye hakkım var değil mi? Öyle düşünüyorum. Şimdi canlarım, hem sizi ihmal etmeden hem sorumluluklarımı yerine getirerek hem de kendimi mutlu ederek bir hayat sürebilirim değil mi? Şimdi canlarım, gelelim aklınızdaki kişinin size karşı duyguları nelerdir bakalım. Kendi ruhuna dönmüş. Barışmak istediğini söyledi, iletişim kurmak istediğini. Kartlarım bir döndü. Duygularını sorduktan sonra bu insan sizden ne saklıyor? Sakladığı bir şeyler var mı? Bir soralım canlarım. Şimdi <clears throat> öncelikle şunu söyleyeyim. Aklınızdaki kişi size karşı bir adaletsizlik yapmış ama şu an önünü göremiyor. Yani hani ilahi adalet vardır ya, gerçekten tecelli etmiş. Yani niye insan önünü göremez? Sen birine haksızlık yaptıysan sistem sizin hakkınızı almış sevgili dostlarım. Hani kalbine, ruhuna dönmüş, yani orada bir aydınlanma yaşamış kalbinde. Çünkü ermiş kartıyla beraber güneş kartı geldi. Sen kalbine döndüğünde ne aydınlattı? Senin aydınlandığın nokta nedir? Diyor ki sen diyor benim hayatımdaki şansımsın. Seninle biz bir arada olduğumuz sürece diyor yapamayacağımız, başaramayacağımız hiçbir şeyimiz yok diyor. Sizinle eğer şayet aranızda bir küs ayrılık varsa barışmak ve tekrar iletişime geçmekle ilgili bir isteği, bir niyeti var. Ama şundan da korkusu var. Diyor ki ya diyor sen diyor bana negatif bir şey söylersen dediği bir süreci var. Yani bu insan sizinle ilişkiye başlarken canlarım çok büyük büyük sözler vermiş. İşte seninle artık bu yolu aşacağız, bunları yapacağız. İşte atıyorum seninle bu şehre yerleşeceğiz gibi gibi size bir takım vaatlerde bulunmuş sevgili dostlarım. Siz bu insanın her zaman bir ebeveyni gibi davranmışsınız. Yine benim hani en büyük hatayı da burada yapıyorsunuz. Lütfen siz kimsenin annesi, babası, kardeşi, arkadaşı, sırdaşı değilsiniz. Bir insan sizi seviyorsa sizi sevdiği için, yani sevdiği kadın ya da sevdiği adam rolüne bürünün. Lütfen burada siz de hani derler ya iğneyi kendine çuvaldızı başkasına. Evet, karşıdaki insanın hataları var ama bu hatalara zemin hazırlayan da sizsiniz. Yani arada bir yorumları da okuyorum. İşte Allah belanı versin, Allah şunu yapsın, niye Allah bunu yapsın. Ya Allah'ın ne şeyi var yani. <laughs> Sizin yaptığınız hatalar sebebiyle, verdiğiniz işte tavizler sebebiyle Bu insanlar sizin hakkınızı gasp ediyor. Yani ben hep şunu diyorum. Yani siz gidip bir Almanya'nın sınırını ihlal edebilir misiniz? Çünkü orada kurallar, kanunlar, kaideler var. Ha yani bir ülkenin sınırlarını ihlal ederseniz Dingo'nun ahırı gibi giren belli olmaz, çıkan belli olmaz. Anlatabiliyor muyum? Yani siz de kendi sınırlarınızı bilmediğiniz için, kendinizi korumadığınız için bu insanlar size haksızlık yapıyorlar. Sonra da vay efendim böyle oldu, şöyle oldu diye veryansın ediyorsunuz. Lütfen şu veryansın etmeyi de bir bırakın. Deyin ki ben nerede hata yaptım? Ben bu insana nasıl hak etmedi? Çünkü hak etmediği değeri ver. Ben hep şu iğrenç <laughs> örneği veriyorum da. Ederinden fazla değer eşeği adam eder. Yani insanların şu mertebelerini, insanları bir tartarak hayatınıza alın. Anladın mı? Yani deneyin, tecrübe edin. Atıyorum mesela bir malınızı, ufak bir malınızı emanet edin. Yani bunu koru. Koruyabilecek mi? Bir sentezleyin ya da bir sırrınızı söyleyin. Basit bir sırrı. Bunu yani illa sevgili anlamında değil. Çevrenizdeki herkesle ilgili. Tamam mı? Yani bunu başkalarıyla paylaşıyor mu? Gözlemledikten sonra hayatınızın merkezine alın. Nacizane, yani hoş kimseyi de merkeze almayın. Merkezde olacak tek kişi sizsiniz. Diğer türlü dengeniz kaçıyor canlarım. Şimdi diyor ki ben diyor seninle iletişime geçeceğim ama diyor bir diyor bana negatif bir şey söylersen sen beni diyor o kadar güzel sahiplendin, korudun, kolladın ki yani böyle düşsem diyor elini ayağımın altına koydun hani dizim yarılmasın diye diyor. Yani çok gerçekten çok fedakarlık yapmışsınız lütfen. Zaten açarken ne de şefkat kartıyla açtı yani. Sizin bu kadar yufka yürekli olduğunuzu biliyor bu insan. Ve şu anda duyguları konusunda diyor ki ben diyor sana diyor haksızlık yaptım. Şu anda ölüm acısı gibi acı yaşıyorum ama diyor ben bir şeyleri diyor artık çözüme kavuşturacağım dediği bir süreci var canlarım. Şayet bir küstüğünüz bir şeyiniz varsa da yine bakın yine şöyle söylüyorum. Tensel anlamda sizi özlediği için, tamam mı? Bu insan sizinle barışmak isteyecek ya da iletişime geçmek isteyecek. Anlatabildim mi canım? Lütfen şunu bilerek bilinçli bir şekilde hareket edin canlarım. Tamam. Şimdi soralım. Aklınızdaki kişi sizden ne saklıyor diye soralım. Aklınız kartlarım buradaymış. Aklınızdaki kişi sizden ne saklıyor? Aklınızdaki kişi sizden ne saklıyor? Aklınızdaki kişi sizden ne saklıyor? 10 tane kart seçiyorum. Bakalım <laughs> ne saklıyor öğrenelim. Aklınızdaki kişi sizden ne saklıyor? Diyor ki sen benim annemsin diyor ya. Sen benim ebeveynimsin diyor. Aklınızdaki kişi sizden ne saklıyor? Son bir kart alalım. Bakalım.
Çok öyle wow diyeceğimiz bir şey de saklamamış. <laughs> Bakalım şimdi. Şimdi. Diyor ki sevgili dostlarım, yani bunu ne kadar farkındasınız bilmiyorum. Az önce söylediğim şeylerin aynısını söyleyeceğim. Diyor ki Azize annedir, tamam mı? Anne olan bir birey. Bu hani anne baba olarak, ebeveyn olarak düşünün. Diyor ki sen diyor bana diyor o kadar sadıksın, o kadar sadıksın ki diyor ya. Sen benim koruyucu meleğimsin diyor. Ne kadar bir güven vermişsiniz siz bu insana. Ve iki tane şans kartı söyledi. Yani siz eylem noktasında da bu insana çok kez şans vermişsiniz. Tamam mı? Şöyle söyleyeyim, bu insanın çıkarına ters düştüğü anda orada bir memnuniyetsizlik ifadesi belirtiyor. Yani hani ya işte nasıl söyleyeyim? Sizden alacağı bir şey varsa, tamam mı? İşte tavır koyarak, küserek, bilmem ne yaparak hep sizi geri adım, yani nasıl anlatayım, uygun cümleyi buluyorum. Bulmaya çalışıyorum. Sizinle ilgili zorlandığı noktada orada bir memnuniyetsizlik ifade, ince bir çizgiden bahsediyorum. Memnuniyetsizlik ifadesinden belli ediyor. Siz zaten ruhunuz o kadar hassassınız ki yani. Şöyle bir kirpiği düşse içiniz acıyor, tamam mı? Yani bu sizin bu ince ruhunuzu, her şeyinizi kullanmış sevgili dostlarım. Ve şunu dedi, aranızda bazen soğuk bir savaş olduğunu, bunu da bilerek, isteyerek kumar oynadığını, riske atarak sizinle soğuk savaşa girdiğini söyledi. Dedi ki yine kendi ruhuna dönerek bir yol ayrımına girmişsiniz bu insanla. Bunu da söyledi. Ve şunu diyor, seninle iletişim halinde olmak. Yani orada yani birileri sizi böyle değerli kılar, önemser. Anlatabiliyor muyum? Yani sizinle iletişim halinde olmak bu insanı besleyen bir duyguymuş. Ve şunu da söylüyor. Hani sizden ne gizliyor? Sizin her zaman adaletli bir insan olduğunuzu, ne olursa olsun sizinle yol, yani hayat yolculuğunun yürünebileceğinin gayet bilincinde ve farkında. Yani bunlar ne kadarını sizinle paylaştı bilmiyorum sevgili dostlarım. Ve diyor ki benim diyor dünyadaki en iyi arkadaşım, en iyi sırdaşım sensin diyor. Öyle wow işte çok bir şey söylemedi yani. Bir de alev kartlarımızdan soran bu insan sizden ne saklıyor diye. Aklınızdaki kişi sizden ne saklıyor bakalım. Kartlarımızı bir temizleyelim. Sonra olası gelecekte ne yaşayabilirsiniz diye soralım, tamam mı? Aklınızdaki kişi sizden ne saklıyor? Aklınızdaki kişi sizden ne saklıyor?
Şimdi şu gizem kartı geldi de. Şimdi canlarım, birincisi aklınızdaki kişi çok ama çok kurnaz bir insan. Aldatmak, arkadan iş çevirmek, gerçek olmayan bir durum, keskin zeka, açık gözlülük dedi. Aklınızdaki kişi inanılmaz kurnaz, sinsi bir insan. Bu insan sizi kıskanıyor sevgili dostlarım. Bunu sizden ne kadarını söyledi bilmiyorum. Bu insanın bir kaybetme korkusu var size dair. Kaybetme korkusu bence bir davranış biçimi, şüphe, rekabet, kurgu hissettiren bir ruh hali dediği canlarım. Ve bu insan şu kurnazlığından dolayı, tamam mı? Ya da size yaptığı haksızlıklardan dolayı bir mucrimiyet dedi. Tecrübe edilen bir durumla alakalı pişmanlık, suçluluk hissetme, kendine kızma. Yani bu yaptığı şeylerden dolayı kendine kızdığı bir süreç içerisinde. Yani siz bu insanın, şöyle söyleyeyim, hayatta gördüğü, görebileceği en büyük şanssınız. Bunu bas bas bağırarak söylüyor. Siz ne kadar farkındasınız bilmiyorum. Olacağına inanılan veya istenilen bir niyet, şanslı zamanlama, umut vadeden bir durum dedi. Yani siz bu insana gerçekten şans, bolluk, bereket akıtmışsınız. <coughs> Ve seksüel enerjilerinin olduğundan bahsetti. İhtiras kartı, şehvet, tutku, derin, güçlü istek ve coşku dedi. Bununla beraber baskı kartı geldi. Manipüle etme veya edilme, zorla yapılan ve dayatılan işler, daralma veya sıkıntıya düşme dedi. Bu insan zoru gördüğü zaman sizi manipüle ediyor. Manipüle etmek de inanın şöyle narsist insan özelliğidir. Tamam mı? Sağlıklı insanlar bunu yapmaz. Tamam mı? Ve gizem kartı geldi. Sen dedim ne saklıyorsun? Yine hani sakladığımız şey ne dedim? Gizem geldi. Saklanan durumlar, bilinmesi istenmeyen gerçekler, şahsi meseleler ve sırlar. Dedim neyi gizliyorsun yani? Gizem için böyle ahit sandığı gibi açtıkça bir şeyler dökülüyor içerisinde. Hayal kırıklığı geldi. Beklentilerin boşa çıkması, kendi kontrolü dışında bir sonucun getirdiği üzüntü dedi. Ve denge kartı geldi. Ruhsal denge, bir durumdaki fiziksel, zihinsel ve uyumu yakalama dedi. Yani bu insan sizden ne sakladıysa sevgili dostlarım, burada ya sizinle ilgili çok fazla bir beklentiye girdi. Bu beklentilerin karşılığını alamadı. Siz orada bir uyanış yaşadınız. Bu daha sonrasında da burada dengesi kaçmış canlarım. Bu insan sizi, tekrar ediyorum, çok kurnaz, çok sinsi bir insan ve çok kıskanç bir insan. Sevgili dostlarım, bunların ne kadarını size yansıttı bilmiyorum. Yani sakladığı gerçekler bunlarmış canlarım. Peki aklınızdaki kişi şu anda karşınızda olsaydı size ne söylerdi? Aklınızdaki kişi karşınızda olsaydı size ne söylerdi bakalım.
Mutsuzum dedi. Her gün her gece seni düşünüyorum, aklımdan çıkmıyorsun dedi. Ve seni çok özlüyorum dedi. Peki dedik. <laughs> Sevgiyle aldı, kabul ettik. Canlarım, biliyorsunuz bunlar kolektif bir okumadır. Şayet bireysel bir bakım isterseniz ben WhatsApp üzerinden görüntülü olarak seans yapıyorum ve benim seanslarım 1 saat sürüyor sevgili dostlarım. Hayatınıza dair her şeyi konuşabiliriz. Aynı zamanda yaşam koçuyum. Ana rahminden şu ana kadar yaşadığınız sorunlar neyse ilmim, bilgim yettiği süresince her zaman size katkı sağlıyorum. Çalışma programları veriyorum. Bunlar için ücret talep etmiyorum. Sadece bakım ücreti alıyorum sevgili dostlarım. Geçen ay ücretleri güncellemem gerekiyordu ama şu vicdanım el vermediği için Şubat'a ertelemiştim. Fiyatlarımı da güncelledim. Öyle çok aman aman wow gibi bir artış yok. Yine herkesin bütçesine, gerçekten bana ihtiyacı olan insanların bana kolayca ulaşabileceği bir bütçe belirledim. Kalbiniz gibi gelip benden destek alabilirsiniz. Şunu da söyleyeyim, ben herkese bakım yapmıyorum. Gerçekten kalbi temiz, özü temiz insanlarla yoluma devam etmek istiyorum. Lütfen siz de bakım yap, yani bana gelmek zorunda değilsiniz ama bakım yaptıracağınız insanları doğru seçin sevgili dostlarım. Herkesi enerji alanınıza sokmayın. Bunların hepsi bir karmadır. Sizden rica ediyorum canım. Kalbinizden öpüyorum. Allah varlığınızı daim etsin. İyi günler diliyorum canlarım.